Gerçek şu, kendinin en büyük destekçisi olmalısın. Dünya acımasız olduğu için değil, herkes sustuğunda seni ayakta tutacak bir iç sese ihtiyacın olduğu için. Çoğu insan motivasyonu dışarıda arar. Güzel bir söz, bir alkış, bir onay bekler. Ama güçlü insanlar şunu bilir. Kendine inanmazsan kimse seni kurtaramaz. Kendini motive ettiğinde zihnini kandırmazsın. Onu dayanıklılığa yeniden programlarsın. Ona şunu dersin. Başarısız mı oldun? Sorun değil. Öğreneceğiz. Yoruldun mu? Biraz dur ama asla vazgeçme. Şüphe mi ettin? Daha önce kaç kez ayağa kalktığını hatırla. En büyük savaşlar dış dünyada olmaz, kendi içinde olur. Şüphe sesi, korku sesi, kıyaslama sesi. Ya bu seslerin kurbanı olursun ya da onları susturan lider. Kendinin en büyük destekçisi olduğunda başarısızlık derse dönüşür, acı güce dönüşür, yalnızlık bağımsızlığa dönüşür. Seni kaldırmasını bekleme, anlaşılmayı bekleme. Kendini anlayan, destekleyen ve güvenen kişi ol. Çünkü gerçek şu, dünya sana güven inşa etmez. Kimse sen kendine inanmadıkça sana inanmaz. Bu yüzden kendinin en güçlü destekçisi ol. Unutma, seni kurtarmaya kimse gelmeyecek. Hayatını değiştirecek bir kahraman dışarıdan çıkmayacak. Plan sensin, destek sensin, susmaması gereken ses sensin. Yıkıldığında kendini destekle. Geri kaldığında kendini küçümseme. Düştüğünde kendine alkış tutarak ayağa kalk. Çünkü kendinin en büyük destekçisi olduğunda dünyadan hiçbir şeye ihtiyacın kalmaz. Şimdi başla. Başkalarına verdiğin alkıştan fazlasını kendine ver.